İnsanlar bir kurgu oluşturuyor. Bir kurgu oluşturuyor. Oluşturduğu bu kurguya bu defa kendileri de inanmaya başlıyorlar. Patates, soğan, patatesle, soğanla ilgili veya bir başka sektörle ilgili de sorun olabilir. Benim ailem büyük bir patates üreticisi ailedir. Afyonkarahisar'da çiftçilik de yapar. Patates geçen yıl belirli sorunlar oldu ama biz bu sorunu Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Türkiye'nin her yerlerinden Toprak Mahsulleri Ofisi aracılığıyla 85 kuruştan patates alıp ve dağıtıldı. Sorunları siyasetçi çözüme odaklı bir yöntem ile dile getirmeli. Bu sorun varsa bu sorunu nasıl çözeriz diye. Ama siz yalan, kurgu ve insanları kendi aile içinde diğerinin yüzüne bakamayacak kadar kötü bir duruma düşürüp onu bütün Türkiye'ye rezil etmek ve aile içi sıkıntılara sebebiyet vermek, sırf siyasette bir anlık prim yapacağım, bir anlık Türkiye'de iktidarı, Sayın Cumhurbaşkanı'nı kötüleyeceğim diye yaptığınız bu kurgunun hemen biraz sonra ortaya çıkıp kendinizin yüzünüzün kızaracağı, siyasetten zor duruma düşeceğiniz durumlara girmemek gerekiyor. Teknolojinin geliştiği, sosyal medyanın çok hızlı olduğu bir durumda siz bir adım, iki adım öne geçebilirsiniz ama gerçekler mutlaka gün yüzüne çıkar. Hiçbir gerçek üstü örtülü olarak kalmaz. Bunların hepsi ortaya çıkar ve sonradan yaptıklarınızla iyi veya kötü milletin hafızasında yer edersiniz. Yaptığınız tiyatrolarla, yaptığınız yanlış kurgularla kötü bir şekilde hafızada kalmak var. Veyahut da bir muhalefet, yerli ve milli bir muhalefet olarak bunu doğru bir şekilde eleştirip faydalı söz söylemek gerekiyor.
Ali Bey, bu noktada şunu söyleyebilir miyiz efendim?
Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa edip
Bu noktada şunu söyleyebilir miyiz? Bu noktada bu ülkede efendim iyi ki A Haber var diyebilir miyiz?
Hiç şüphesiz ki iyi ki bu haliyle çok çok iyi ki A Haber var. Şu gösterdiğiniz durum ne kadar önemli ve ne kadar gerçekçi bir hadise oldu. Hepimiz gün ışığı gibi gerçeği gördük.
Evet.
Şunu söylememe müsaade ediniz. Bugün Düziçi'de belediye başkanı CHP'den istifa etti ve AK Parti'ye girdi. Dedi ki kuruluşu milli olan bir partinin milli ve yerli olan her şeye karşı çıkan, her şeye kabul etmeyen bir parti haline gelmesinden dolayı derin üzüntü haline duyuyorum ve bundan dolayı da AK Parti'ye geçiyorum dedi. Buradan bütün milletimize, bilhassa İYİ Parti ve CHP'deki gerçek vatanseverlere çağrıda bulunmak, lütfen genel başkanlarınızın bu siyasi tiyatrolarına ve milli olmayan yurt dışındaki yazılan ajanslarının adeta bir tiyatro oyuncusu haline düşen durumlarına karşı çıkın ve bunları siz de eleştirinizle oradan ayrılarak dile getirin ki Türkiye çok daha iyi bir noktaya ulaşsın diyorum.
Evet. Evet Ali Bey, devam.